Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Lastik modeli, bakın şöyle bağlamalı, çaprazlı lastik modeli. Alize iple çalışacağız. Şöyle. Bu arkadaşlar yeleğin ön kısmı. Ben yeleğimin ön kısmını başladım. Lastiğini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın şöyle. Burası ön kısmı. Ön kısmını sorarsanız arkadaşlar 110 ilmekle başladım ben burayı. Şöyle bakın. 110 ilmekle başladım. Lastiğimi de yapıyorum. Sizlerle de paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bu arada arkadaşlar krem ipin renk numarasını sorarsanız bakın 62 color şöyle almak isteyenler olursa da bu şekilde alabilirsiniz. Evet, ben şimdi yapımına geçiyorum. Şöyle diyelim ki ilmeklerimizi attık. İlk sıramızı bu şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Önce bir sıra lastik olarak öreceğiz. Ben misinalı şiş kullanıyorum arkadaşlar. Sizler de dilediğiniz şişleri kullanabilirsiniz. Eliniz hangi şişlere yatkınsa onu kullanabilirsiniz. Bu arada şiş numaram da 2,5 numaralı şiş kullanıyorum arkadaşlar. Bir sıra ben böyle bir ters bir düz öreceğim sıra sonuna kadar. İlmeklerimizi attıktan sonra bu şekilde örüyoruz arkadaşlar bir sıramızı. Bir ters bir düz. Bakın bir düz bir ters. Bir düz bir ters. Bir düz bir ters. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Arka yüzünde yani ilmeklerimizi attık. İlk sıramızı bu şekilde örüyoruz. Bir ters bir düz olarak ön yüzüne geldiğimizde modelimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Çok güzel bir lastik modeli. Her örgüye yakışabilen ve yeleklere de gerçekten güzel yakışan bir model. Ben severek uyguluyorum bu modeli. Yani model dediğim lastik modeli arkadaşlar ama yeleklere yakışıyor gerçekten de. Her modelin altına yakışabilecek güzel bir model. Bakın şöyle. Bir ters bir düz arkadaşlar. Burayı da bitirip geliyorum. Bakın bir ters bir düz ördüm şöyle arka yüzünde. Şimdi ön yüzüne geldik arkadaşlar. Ön yüzüne geldiğimizde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ters. Burada kenarda bir tane tersim var. Bu tersimi ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şu 3 ilmeğimizi ördük. Bakın bu tersi saymıyorum. Kenar ilmeğimi ve tersi saymıyorum. Bakın 3 tane bir düz, bir ters, bir düz ilmeğimi ördüm. İpimi öne alıyorum. Bu 3 ilmeğimi sol şişime alıyorum. İpimi şöyle aradan geçiriyorum bakın. Tekrar ilmeklerimi sağ geriye alıyorum arkadaşlar. Bakın. Tabii ki çok pardon. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bir alt sırada bakın burada olduğu için şimdi şu araya getireceğim. Yani sizler alt sırada birinci sırada düz yaparsınız o şekilde. Şimdi burayı ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz. Burada işlem yapacağım. Bakın ipimi geçiriyorum aradan. Bir düz, 2, 3. Tekrar sağa aldım. İpimi öne kendim alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yani 4 ilmek örüyoruz. Fakat şu aradaki tersi bırakıyorum. Bakın 3 ilmek üzerinde çalışma yapıyoruz. 3 ilmeğimi alıyorum. İpimi aradan geçirip tekrar geriye alıyorum ilmeklerimi. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. 4 ilmeğimi örüyorum. Bu 3 ilmeğimi sağa alıyorum. İpimi aradan geçiriyorum ve tekrar geriye alıyorum. Bakın. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Yine aynı işlemi yapıyorum. 3 ilmeğimi aldım. İlmeğimi aradan geçirip bakın tekrar geriye alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz.
Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve güzel bir model. Bakın lastik modeli, her örgüye yakışabilen, şahane, yani çok seveceğiniz, benim sevdiğim bir model. Bakın bu şekilde arkadaşlar, hani sadece lastik modeli değil, bu şekilde bebek örgüleri de yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. İstediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Çok hoş bir model çünkü. Hem model hem de lastik. Şöyle 3 ilmeğimi alıyorum. Aradan geçirip tekrar devam ediyorum. Bu 3 ilmek üzerinde çalışma yapıyoruz bakın. Buradaki tersimiz, arada bir tane tersimiz mutlaka olacak. 3 ilmek üzerinde çalışıyoruz. Bu tersimiz kalıyor. Bakın bir tane ters ördüm. Bir düz, bir ters ve bir düz. İpimi alıyorum. 3 ilmeğimin arasından geçip 1, 2, 3 ilmeğimi geriye alıyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar ben burayı da sıra sonuna kadar örüp bakın geleceğim. Tersimi ördüm. Evet arkadaşlar bakın sıra sonuna kadar geldim. Şu şekilde bakın lastiğimi yaptım. Şimdi arka yüzündeyiz. Arka yüzünü yine şöyle gördüğümüz gibi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bu şekilde örüyoruz. Arka yüzünde işlem yapmıyoruz. Arka yüzünü sadece düzlerimi düz, terslerimi ters, yani lastik olacak şekilde örüyorum.
Bakın arkadaşlar, arka yüzü bu şekilde oluyor. Şöyle. Şimdi ben bu sıramı da yapıp sonunda sizlere genişliğinden bahsedeceğim. Sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ön yüzüne geldim. Arka yüzünü tamamladım. Şimdi bu sıramızda da şöyle birkaç model yapalım. Bu son sıramız olacak arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir önceki sırada şu araya yapmıştık. Bakın şurada 3 ilmek üzerine. Şimdi bir düz, bir ters, bir düz. Bu araya yapacağız. Yani modelimiz ortaya gelmiş oluyor. Şöyle ilmeklerimi tekrar geriye alıyorum. Bakın bu bir önceki sırada buraya yapmıştık. Şimdi buraya yaptık. Bakın bu ortaya tersi örüyorum. Şimdi belli zaten, kendini belli ediyor. Bakın şu araya yaptık bir önceki sırada. Şimdi bu üçünü de yapacağız. Şöyle bakın. Dönüşümlü olarak, yani bir önceki sırada burada bakın. Bir sonraki sırada burada. Bir önceki sırada burada. Şimdi burada buraya yapıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın 3 ilmeğimi alıyorum. Aradan geçirip ilmeklerimi tekrar geriye alıyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle dönüşümlü olarak oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra ördüm arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Burayı 6 sıra yapacağız. 6 sıra yaptıktan sonra modelimizi uygulamaya geçebilirsiniz. Yani şu genişlik eni diyelim. Boyu böyle ya da boyu diyelim arkadaşlar. Sizler nasıl derseniz. Yani bakın şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu sırayı bitireceğim. Bir sıra daha yapıp modelimi uygulayacağım. Yani şu bağlamalıdan 6 tane olacak arkadaşlar. 6 tane olduktan sonra modelimizi uygulamaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.